Selamünaleyküm. Baksana baksana.
Ya bunu bak.
Kendine bakıyor ya.
Bunu bak, video çekiyorsun ya. Ayıp ya, ayıp. Bana söylemiyorsun, haber vermiyorsun.
Ne sahip? Ne sahip? Sen geçen sefer öyle yaptın ya, ben yaptım.
Ya YouTube'a mı değil mi bu?
Yok ya, belki gönderdiler.
<laughs> Uzatmayalım. Ee, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yeni kanal açtık. Haberiniz olsun. Can Dostu diye. Hepiniz buraya teklif ediyoruz.
Can can.
Ee, ya beni konuşturmayı bırakmıyor ya, yalnız bırakmıyor. <laughs> Neyse.
Tamam tamam.
Abone olmayı unutmayın ve beğeni tuşunu basın. Yani zorlamıyoruz. Basın derken isterseniz basın, isterseniz basın.
Basın.
<laughs> Öyle diyeceğiz. Neyse. Ben Umid Nazar Alaminov. Bu dostum, arkadaşım.
Ama ismini bilmiyorum.
Yani bu kimse tanımaz.
Ha işte öyle.
Herkes biliyor da kimse tanımaz zaten. Neyse. Ee, bugün karaoke söyleyeceğiz. Değil mi?
Evet evet.
Yani ben bir şarkı buldum şu an. Ufuk Beydemir. Hangi şarkısı biliyor musun?
Bilmiyorum ki. Ufuk kim?
Lan bilmiyorum diyor.
Kız mı erkek mi?
Bak karşında yazıyor.
Açılgan. Yani insan işte bu. Kız söylüyor.
Aynen kız söylüyor. Aynen.
Belli.
Aytenli kadın. Yani Aytenli kadın diye kız söylüyor.
Ha, öyle mi?
Maşallah. Senin zekana var ya. Söylemeyeyim tamam. Başlattım o zaman. Ne taklit yapıyorsun ya?
Yok hiçbir şey yapmıyorum.
Kalbimi sana verdim, ömrümü tekrar almaya gönderecek gibi misin?
Sen
Senin derinlerin bir yerde buldum, sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimiz.
senin derinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi.
Ya görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka.
Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşmemek bambaşka.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarını rengi geceden, bundan gece sevdam.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam. Sen örter kendinle kalbini, al aklım gibisini, al çünkü özlüyorum.
Sen örter kendinle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Sen örter kendinle
Sen örter kendinle Kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Lan ne yapıyor? <laughs> Ya hayır hayır. Böyle yaptım ben.
Öyle oluyor.
Neyse.
Fark etmez.
Aşkım seni çok özledim bugün. Ayrı kalmak istedim an. Seninle yaşamak zor. Ten almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam. Sen örter kendinle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örter kendinle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Beyazlığını aydan, saçlarını rengi geceden, bundan gece sevdam. Ya telefon geldi.
Neydi? Kim olsa da.
Ya Teklif etsene.
Kim olsa da.
Gelsin buraya. Ha, kız değil mi?
Yok.
Ha, o tamam tamam.
Tamam, boş ver.
Tamam. E, hayır. Biz evde değiliz.
Biz öyleyiz.
Ne yapacağız? Ne gösteriyor?
Hiçbir şey.
Lan benim gözlüğümde gözüküyor zaten. Ya yapma böyle şeyler diyorum. Ayıp diyorum, ayıp. Nereden buldun bunu? Nerelerden geldin sen arkadaşım? Dostum.
Kimmiş kimmiş?
Bak bana göstermiyorsun ha. Aa, bu şarkının söyleyelim daha gelsene.
Güzeli bana.
Hadi. Hadi bak bak bak.
Tamam. Baktım. Oo, güzel şarkı ya. Seviyorum.
Bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini öyle
Kendini sanıyor.
İnanmazsınız. Sesimde kuşlar yaşıyor.
Ah bir de gülünce kafam yanıyor.
Bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor.
Öyle de
güzeldi gözleri. Bıraksam kendimi kendimi, tutuştur içime çek beni.
Yavaş güldürme beni. Yavaş.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni.
Yavaş,
Yavaş.
Ölüm güzeldi, böyle nasıl yaşıyor? Sert kıyılarında ne gemiler batıyor. Dokun yaralarıma, çiçekler açıyor.
Ah bir de gülünce kafam
peynire dönüyor.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam kendimi kendimi, tutuştur içime çek beni.
Bak gülüyorum ya, gülme krizine girdim ben.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksan içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni.
Yavaş.
Yavaş.
Ya yavaş diyorum.
Yavaş.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Gitme sen.
Beni gülme krizine girsem bu.
Gitme.
Fark ettiyseniz.
Gitme gitme. Koş kat size atayım
Ya delirdin ya delirdin sen.
Tamam boş ver. Öyle.
Ee, ne yapacağız?
İşte
Bugünlük bu kadar yeter değil mi?
Yeter yeter.
Yetmez mi yoksa?
Yeter.
Hadi o zaman gençler.
Hadi Hadi eller yukarıya. Yok böyle değil ya, böyle.
Aşağıya. <laughs> Eller aşağıya.
Tamam.
Hadi o zaman e, herkese iyi günler diliyoruz. Belki de akşam izliyordur. İyi akşamlar, geceler, e, günaydın diyebiliyoruz bir de.
İyi sabahlar.
Neyse.
İyi günler.
Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Yani şu an yasak falan. Kendiniz koruyun. Kapat. Ya nasıl bir şey oldu ya?
Söyle söyle, konuş konuş.
Evet.
Konuş, kapattım kapattım. Konuş.
Lan kapatmadın ya. Kapatsaydın konuşurdun.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay.